Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün cevizpare yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 150 gram margarin, bir yumurta ve bir yumurtanın sarısı ve beyazı ayrılacak. Sarısı üzerine sürülecek. Yarım su bardağı ceviz, bir çay bardağı irmik, 4 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 vanilya, 1 kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unumuz var. Bunu kontrollü ekleyeceğiz. Daha sonra şerbeti için gerekli olan malzemeleri de sıralayacağım size arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yumurtamızı atalım. Daha sonra bir çay bardağı irmiğimizi atalım. Daha sonra yarım su bardağı cevizimizi de ilave edelim. 4 yemek kaşığı şekerimizi de ekleyelim ve bu hamurumuzu iyice karıştıracağız şimdi arkadaşlar. Önce bu malzemeleri birbirine yedirelim. Daha sonra unu ilave edelim. Ve kabartma tozu ve vanilyayı, daha sonra kuru malzemeleri ilave edeceğiz arkadaşlar. Ve cevizlerle süsleyelim cevizpareyi. Daha sonra 175 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişirelim. Herkesin fırın değişik ayarda çalıştığı için bunu kendi fırınınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Fırına gitmeye hazırlar.